Şimdi burası Petra'nın birinci bölümü ve biz size Petra'nın ikinci bölümünü de göstereceğiz arkadaşlar. Bakın kanyon devam ediyor. Şöyle bir bakarsanız. Bakın burada devam ediyor ve ikinci bölümü de sizlere göstereceğiz. Burada da
No, no, non uso, non uso dinaro. Dai, ok, io tengo qua. Carino. Eh, molto. Eh. Mi piace.
burasına fazla bakım yapılmamış. Bakın ikinci bölümü göründü Petra'nın. Bayağı bir su oldu şimdi. Bu öndekiler, uf, kafam şişti. Ne kadar çok bağırarak konuşuyorlar ya. Yani sanki konuşmuyorlar da savaşarak konuşuyorlar. Burada tarih eşyalar. Buradaki erkeklerin çok gözlerine kalem çekiyor. Fark ettin mi? O develeri bindiren çocukların hepsinin gözünde kalem vardı. O kalem mi satıyorlar? Ha.
İleride diyor.
Ha, ileride satıyorlar.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi su yolu burada hala devam ediyor. Geldik. Bakın Petra'nın ikinci bölümüne geçtik. Bu devam ediyor. Hani Mars'ın yüzeyine benziyor dedikleri alan bu bölgeler. Şarjım bitti. Burada tekrardan telefonu şarja taktık burada. Ve şimdi biraz şarj yaptım. Tekrardan başladım. Yani yaklaşık bir yüz metre kadar çekemedim. Şu bölgeyi çekemedim. Tepelere çıkanlar var. Tepede olanlar var. Biz de buraları gezeceğiz. Bakın gördüğünüz gibi ta yukarılara çıkanlar var. Biz de şu tepeye çıkacağız. Şuradan. Biz de öbür tarafa çıkalım çünkü oraya daha çok kişi gidiyor. Hani diyorlar ya sürü psikolojisi. <laughs> Biz nereye daha çok gidiyorlarsa biz de oraya doğru yönlenelim. Buralarda yaşamışlar. Eskide buralarda yaşanmışlıklar var. Bu tepeyi tırmanacağım. Oradan tekrardan çekime devam ederim. Çekebildiğim kadar da çekmek istiyorum.
Nem
Bu, bu öbür taraflarda at vardı. Giriş tarafında at var. Son taraflarda eşekler var. Ortada develer var. Ve burada tabii ki ee, üstü açık küçük arabalar var. Yaşlar genelde onunla geliyor. Buraya çıktık şimdi. Bakın buranın içi bu şekil. Yani buralarda yaşamışlar. Bu şekil buradan. İnsanlar çıkarken zorlanıyor ama bana sorarsanız çok zorlu değil. Heh. Rüzgar. Çıkmak bayağı insanlar bakın bu şekil. Aa, buranın içi boş.
Burada bu arada bir gün geçirir.
Burada yaşamışlar Rüzgar.
Yaşanır ki bu çok güzel, baksana.
Ama yaşanır. Muhammed sen çocuklara yardım et.
Now, it depends how many how many members in the family. Complete. So they at the first method they burying at the ground itself. If needed in the second time, they used to open the same grave, put a slab stone, then the other body at the top of it.
Küçük küçük odalar herhalde. Burada mesela
So sometimes you may find like three levels on the ground.
oda oda.
Now, if there is, if the family has been extended more, so that, that means they need more grave. Still, they can use the landscape by inserting the top.
Ay, Rüzgar gitmeyin oraya. Tehlikeli.
E, Rüzgar hep bütün fotoğrafta sen gözüküyorsun zaten.
Nehir burada ama. Nehir gitmiyorsun.
Şey diyor, fotoğraf çekeceğim.
Nehir çok tehlikeli kızım oralar. Uçurum. Çıkıyoruz arkadaşlar. Rüzgar resim istiyor. İnsanlar zorlu yolculuğu tamamlıyorlar. Burada da üst kat herhalde. Burada da kralın bakın buradan geçiş var. Burada üst bölüm var. Git. Yok yok oraya gitmiyorum. Yok yok yok. O yol dar. Zirveye doğru çıkıyoruz. Az kaldı zirveye. Bak Muhammed Bey bak gidiyor.
Anne.
Özlem oraya gidecek misiniz?
Yok ya, oradan başka bir
Ha, oradan geri dönmek zorundasınız. Rüzgar dön. Ben bir gideyim bakayım. İnsanlar gidiyor oraya. Rüzgar gelmiyorsunuz. Evet.
Uzaktan tehlikeli görünüyor mu? Buradan merdiven yukarı doğru çıkmış. Neden merdiven yapılmış? Bunu tabi anlamış değilim. Bak. Çocuk koşuyor ya. Burası herhalde rütbeli zengin olanın yeri burası çünkü balkonu, her şeysi, konumu çok güzel. Uçurum buradan sonrası. İçeriği çekmek ya, burada iki tane oda var. Bakalım. Bu odalarda havalandırma cam yerler de var. Oo. Şimdi benim anladığım kadarıyla buralarda oturma yerleri oluyor şöyle yükselti. Bu bölgeler yatak yeri olabilir mi? Ama içi çukur. Mezar desem, mezarın burada ne işi var? Burada yatmışlar mı? Aa, oradan tünel gidiyor. Tünel gidiyor arkaya doğru. Nedir burası? Evet, arkaya doğru tünel gidiyor. Bunlar da yok o delik. Yatak yeri desek. Bilemedim ki. Orada delik var, tünel var. Bak git oraya bak. Tabut. Orada tabut da olur mu orada? Yatıyorlardır mutlaka. Yaşanılan yerin içinde tabutun ne işi var? Bak burada bir sürü oda var. Bence burada yatılıyormuş. Bölüm bölüm. Bak buranın altında da. Buraların altında da boşluklar var. Valla mezar mı desin buna? Ölülerini böyle buraya mı gömüyorlarmış? Öğrenmek lazım. Hepsinin altı boş. Bölüm bölüm odalar. Evet. bir, iki, üç, dört, yedi, on bir tane küçük küçük böyle odalar var.
Çıktım. Geldiğimiz yerden devam ediyoruz. Şimdi başka bir alana geldik. Oo. Buralarda da bir sürü bölüm var. Ama uf, ağır kokuyor. Çok ağır kokuyor. Hmm, at bağlamışlar zannediyorum. At pisliği getirmişler. Geç aşkım. Taşların yüzeyi hep işlenilmiş. Aa, oranın, iç, buranın içinde bir kuyu mu var? Oo, bakar mısın nehir? Orada da var bir sürü alan. Biz oraya nasıl gideceğiz?
Geldiğimiz yer orası.
Değil, hayır. O dönüş yeri Nehir'cim.
Orası.
O bu.
Anne yolu da şurada.
Evet, tersi. Evet, orası bitiş. Bakın oralara daha giden bir sürü insanlar var. Her yerde bir şekil var. Bir dokunuş var. Nehir gitme. Kızım uçurum orası.
Bana lütfen
Tamam, ben uzaktan video çekiyorum.
İnsanlar buradan geliyorlar. Oraya girip geziyorlar. Biz de çocuklar giderse biz de gideceğiz. Buranın üstünü dümdüz yapmışlar. Çocuk bu dağın tepesine nar suyu satıyor. Rüzgar gördün mü? Nar suyu satıyor. Buraya inelim. Çekmeye devam.
Ne? Baba üstümüzdeki ne? Kartal değil mi?
Hayır, karga. Nehir fazla gitme, orası uçurum. Uçurum. Aa ne güzel. Evet. Nehir burada dur, bir resmi çek böyle. Oy. <laughs> Tamam yeter.
Bana bir de böyle diyorsun.
Tamam ben video çekiyorum. Amfiteyatro. Yaş. Adamlar öyle gelme Rüzgar fazla.
Bu bunu aşağıdan bir şey var mı? Rüzgar gel.
Rüzgarcığım at.
Yes, it is. So not a one for entertainment. It's most probably for a political gathering. One of the most democracy thing that he used to do, the, the thing he used to gather by people
Köz çayı satılıyor burada. Dağın tepesinde. Valla millette bir cesaret var. Her yere gidiyor. Orada yerleşim yeri varmış. Tepede Ürdün bayrağı var. Kapanışı da Ürdün bayrağıyla yapalım. Öpüyorum. Bay bay. Videomuzun sonuna geldik. Bay bay.